Sevgili gençler, tekrar merhaba. İkinci videomda T Y T'nin ikinci konusu canlıların temel bileşenleriyle devam ediyoruz. İlk videoda ne konuştuk? Canlıların karakteristik özellikleri, ortak özellikleri. Şimdi canlının kimyasına geçiyoruz. Arkadaşlar, canlı hücrelerden oluşur. E peki hücreler nelerden oluşuyordu? Organeller. Organeller, atomlar, moleküller. İşte bunun kimyasına bakıyoruz. Bir sıralamayla gidiyor, bir mantığı var ve biz buna canlının temel bileşenleri dedik. Bu arada element ve bileşiğin tanımlarını kimyadan hatırlıyorsunuz. Canlılar iki grup bileşikten oluşur. Bunlardan bir tanesi inorganik bileşikler, diğeri organik bileşikler. Nedir inorganik? Canlı olmasa da doğada, doğal koşullar altında kendi halinde bulunan maddelere inorganik bileşikler diyoruz. Yani canlılar olmasa da doğada inorganik bileşikler bulunabilirdi. Ancak günümüz koşullarında, günümüz dünya koşullarında laboratuvar e, koşulları hariç doğal koşullar altında organik maddeler yalnız canlı vücudunda üretilirler. Ancak modern kimya laboratuvarda yüzlerce organik maddeyi üretebilmektedir. Önce inorganik bileşiklerle başlayacağız. Nedir inorganik bileşikler? Canlıyı oluşturan temel e, bileşiklerden bir grubudur. Nedir bunlar? Su, elementler ve mineraller, asit, baz ve tuzlar. Bu arada asit, baz, bunların organik asit, organik baz, hatta organik tuz da var. Ancak asit, baz ve tuz konusunu neden inorganik bileşiklerde anlatıyoruz? Bunu da yeri geldiğinde bahsedeceğim. Sevgili gençler, inorganik bileşikler sindirilmez. Cansız ortamdan hazır alınır, canlı vücuduna katılır. O sırada canlı vücudunda metabolik olaylar sırasında onlar tekrar açığa çıkabilir. Ancak ana kaynağı çevredir. Solunum ve fermentasyonda enerji verici olarak kullanılmaz inorganik bileşikler. Bakın, enerji verici olarak kullanılmaz demiyoruz. Solunum ve fermentasyonda enerji verici olarak kullanılmaz. Biliyorsunuz kemosentetik canlılar inorganikleri okside ederek, yani ondan elektron kopararak enerji üretiyordu. O yüzden kurduğunuz cümle önemli. Solunum ve fermentasyonda enerji verici olarak kullanılmazlar. Vurguyu gördünüz mü? Şimdi tek tek bu inorganik bileşiklere bak- başlayacağız. Önce su diyoruz. Yaklaşık dört tane özelliğini bilmemiz gerekiyor. Bir organizmanın yaklaşık yüzde altmış, yüzde yetmişi sudur. Canlılık suda başlamıştır. Suyun şu dört tane özelliği özellikle canlılık için çok önemli. Nedir? Bir, çözücü. Su çözücü olduğu için topraktaki mineraller suda çözünerek bitkinin kökü tarafından alınıyor. Bir. İki. Kanda besinler hücrelerimize, plazmanın yüzde doksan ikisi su, hatırlayın.
Plazmada çözünerek, suda çözünerek taşınıyor hücrelerimize. Çözücü özelliği yönüyle kanda taşıyıcı görev üstlenmiş. Yine toksik maddeleri vücutta ata, vücuttan atarken böbrekten süzerek atıyoruz, idrarla. Suda çözünerek atılıyor. Ve böylece pH'yi stabil tutuyoruz. Asidik bazik olayları suda seyrelterek pH'yi stabil tutmada suyu kullanıyoruz. Bunların hepsi suyun çözücü özelliği sayesinde oluyor. Biliyorsunuz kohezyon ve adezyon özelliği bu fizikle ortak konusu biyolojinin, birçok yerde görüyorsunuz. Kohezyon iki su molekülünün birbirine uyguladığı çekim kuvvetiydi. Bu sayede kohezyon özelliği sayesinde yüz metre boyundaki ağaçlara, sekoya ağaçlarına su molekülleri birbirine tutunarak birbirine çekim kuvveti uyguladığından kolaylıkla yüz metreye taşınıyor. Adezyonu hatırlıyorsunuz. Suyun başka bir moleküle tutunması, fizikten hatırlıyorsunuz. Çok konuşulduğu için ben hızla söyleyip geçeceğim. Bitkinin odun borularında su yukarı taşınırken odun borularına tutunuyor. Bu da adezyon ve bitkilerin taş, bitkilerde suyun taşınmasında bu kuvvetler önemli. Yüzey gerilimi biliyorsunuz, suyun havayla temas ettiği bölgede suyun hidrojen bağlarından dolayı bir gerilim oluşuyor ve bu gerilim sayesinde böcekler suyun üzerinden batmadan yürüyebiliyorlar. Böylece değerli gençler, suyun üzerinde canlının yaşayabileceği bir katman daha oluşuyor. Yani gölün yüzeyinde bir katman, derinliğe indikçe başka bir katman. Buna tabakalaşma deniyor. Yüzey gerilimi sayesinde canlının yaşayabileceği bir katman daha oluşuyor. Böylece habitat çeşitliliğini artırmış oluyorsunuz. Değerli gençler, özgül ısıya sahip olması. Neydi özgül öz ısı? Bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece artırmak için gerekli olan ısı. Öz ısısı yüksek. Bu yüzden su bir ısı bankası gibi da davranır. Biliyorsunuz soğuk havalarda su molekülleri birbirine yaklaşır, hidrojen bağlarını kurar, o sırada ısı verir ortama. Sıcak havalarda ise ısıyı alır, bu bağı koparır, buhar olur. Bu durumda suyun olduğu ortam ılımanlaşır. Bakın, gece ile gündüz arasındaki fark çöllerde neden yüksektir? Çünkü su yok. Eğer su olsaydı hava çok sıcak olduğunda buharlaşırken su molekülleri hidrojen bağlarını kıracak, o sırada ısı alacak ortamdan buhar olup gidecek ve ortam soğuyacak. Çünkü ısı aldık. Tam tersi. Soğukta su molekülleri birbirine yaklaşır, yoğunlaşırlar. O sırada hidrojen bağları kurulur ve ortama ne verir? Isı verir. Kimyadan hatırlayın.
Bağların kurulması egzergoniktir. Verdiği ısı ortamı ılıman tutar. Bu yüzden nemli bölgelerde gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı düşüktür. Bu da canlılar için ideal iklim oluşturur çünkü hayat suda başlamıştır. Bu nedenle öz ısısının yüksek olması ortamı ılımanlaştırması için bir avantaj. Bu da canlılığın ekstrem koşullara maruz kalmasına engel oluyor. Değerli gençler, suyun şu özelliğini de hatırlarsınız. Katı hali, yani buz hali suyun içinde yüzüyor. Çünkü yoğunluğu azalıyor. Bu da soğukta dünya işte buzul çağına girdiğinde yeryüzünün üzeri tamamen buzlarla kaplanıyor. Ama denizin altında bir grup canlı yaşamını devam ediyor. Bunu bir hikayeyle anlatırım. Bu buzul çağından canlıların nasıl kurtulduğunu bir videoda konuşalım. Bu Chicxulub krateri. Bunu araştırırsınız. Ayrıca konuşalım. Değerli gençler, bu sayede buzul çağında canlılık kurtulmuş. Çünkü denizler, göller yüzeyden dolmuş, donmuş, zeminde canlılık yaşama fırsatı bulmuş. O buzul çağında canlıların yüzde doksan ikisi trajik bir şekilde yok ediyor, yok oluyorlar. Suyun bu özelliği canlılığı kurtarıyor. Bunların dışında biliyorsunuz enzimler sulu ortamda çalışır. Su azaldıkça enzimler çalışmaz. Bu yüzden gıdaları kurutarak saklıyoruz. Büyük annemiz domates kurusu yapıyor. Biber kurutuyor. O kurutulan biberler sizce niye çürümüyorlar kurutulduğunda? Çünkü üzerine gelen çürükçül bakterilerin enzimleri çalışamıyor. Ortamda su yok. Gıdaları kurutarak saklamanın sebebi bu. Çünkü enzimler çalışmıyor. Çürümeye neden olacak bakterilerin enzimleri çalışmıyor. Başka suyun özellikleri, birçok fotoototrof canlı fotosentezde suyu kullanıyor, suyun hidrojenini alıp besine katıyor. Oksijeni de havaya veriyor. Şu an havadan soluduğunuz oksijen bitkinin topraktan aldığı suyun oksijeni. Hidrojenini besine kattı. Yediğin ekmeğin içerisindeki hidrojenler sudan geliyor. Karbonhidratlardaki, proteinlerdeki hidrojenler. Oksijeni atmosfere verildi dostlar. Besinlerin sindirimini olanaklı kılar çünkü sindirim sırasında su koyarak bağları koparıyoruz. Bunları anlatacağım hidroliz tepkimelerini. Bu tepkimelere hidroliz dendiğini de bakın burada belirtilmiş. Araya su girmesiyle bir kimyasal bağın parçalanması, büyük moleküller yapı taşlarına ayrılıyor. Sindirim hidroliz tepkimelerini kapsar. Bu arada toksik özellik gösteren maddelerin seyreltilmesi, bunu zaten söylemiştim çözücü özelliğinde. Hemen destek sorusuyla devam edelim. Aşağıda suyun özellikleri ile açıklanabilecek örnekler verilmiştir. Bu örneklerle Bu örneklerde suyun hangi özelliğiyle değinilmemiştir? Örümceğin su üzerinde yürümesi hangi özellik? Yüzey gerilimi. Besinlerin yapı taşlarının kan ile hücrelere taşınması çözücü özelliği. Ateşi yükselen bebeğin ılık su ile duş aldırılması, yüksek özgül ısı. elli metre yükseklikteki bir ağacın topraktan aldığı suyu yapraklarına kadar iletmesi kohezyon. Hidrolizle ilgili bilgi verilmemiş. Bu nedenle cevap C seçeneğinde verilmiştir. Hemen devam ediyoruz. Suyun canlılar için önemiyle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur? Enzimlerin çalışması için uygun ortam oluşturur. Evet. Toksit maddeleri seyreltir. Kesinlikle. Büyük besin maddelerinin zardan geçebilecek büyüklüğe parçalanmasını sağlar. Evet. Hidroliz tepkimeleri E seçeneğinde verilen bir, iki, üç. Verilenlerin üçü de doğrudur. Değerli gençler, elementler ve mineraller. Bakın, canlılık bazı elementlere şiddetle ihtiyaç duyar. altı tane element. Yaşam elementi denir bunlara. Ben bunlara Papa John's diyorum kısaltmak için. Şu: fosfor, karbon, hidrojen, oksijen, azot ve kükürt. Bunlar yaşam elementidir. Fakat bunun dışında da mutlak gerekli elementler var. Bunlar şiddetle ihtiyaç duyulan, çok miktarda ihtiyaç duyulan elementler. Oysa e, demir az miktarda ihtiyaç duyulan bir elementtir. Bakın, bir de burada mineral. Değerli gençler, özellikle öğrencilere e, mineralin tanımını sorarım. Bugüne kadar doğru düzgün bir cevap almış değilim. E, nedir mineral? Doğal koşullar altında katı halde, kristal halde bulunan bileşikler ya da onların karışımları mineraldir. Doğal koşullar altında katı halde kristalize olmuş bileşikler ve onların karışımları. Tüm canlılar mineralleri dışarıdan alır. Sindirilmeden doğrudan bunlar kana geçer. Çünkü inorganik bileşikler sindirilmezler. Organik bileşiklerin büyük molekülleri, makromolekülleri sindirilir. Bileşik enzimlerin kofaktörünü oluşturdukları için düzenleyici olarak iş görürler. Yani minerallerin bir kısmı enzimlerin yardımcı kısmı olduğu için kimyasal tepkimeleri düzenlemede görevli. Mineraller protein, karbonhidrat, yağ gibi organik maddelere bağlı olarak da bulunabilir. Örneğin fosfolipid, fosfor içerir, tiroksin, iyot içerir, hemoglobin demir içerir, klorofil magnezyum içerir.
Bu arada mineraller kanın vücut sıvılarının ozmotik basıncını oluşturur. Değerli gençler, burada bir şey söyleyeceğim. Konularla ilişki kurmak adına bir canlının vücudunda su tutabilmesi için önce tuzu tutabilmesi gerekir. Canlı tuz tuttuğu için su tutar. Mineralleri vücuda alırsın, ozmotik basıncı yüksek tutarsın, bu sayede su çekersin. Bu yüzden vücudunuzda aldosteron gibi bir hormon var. Mineral miktarını ayarladığı için. Kas kasılmasında, kanın pıhtılaşmasında, sinirsel impulsların iletiminde örneğin kalsiyuma ihtiyaç var. Bu bahsedilen kalsiyum. Düzenli olarak alınmak zorundadır. Yeterli miktarda alınmadığında organizmada metabolik bazı hastalıklar ortaya çıkar. İnsan vücudunda bazı elementlerin ağırlıkları, bakın en çok bu <laughs> kütlenize en fazla katkıda bulunan element kim desem oksijen. En çok bulunan mineral nedir desem kalsiyum. Mineral bakın. En çok bulunan, kütlenize en çok katkı sağlayan oksijen. Atom sayısı açısından en çok bulunan hidrojen. Atom sayısı açısından. Fakat mineral olarak en çok bulunan kalsiyum. Kanda seviyesi iki hormon tarafından ayarlanan tek mineral kalsiyum. A Y T'ciler o hormonlarla neyi kastettiğimi bilir. Değerli gençler, bakın bazı elementlere de çok az miktarda ihtiyaç duyulur. İşte bunlar özellikle ağır metaller, bakır, kobalt, mangan, demir gibi ağır metaller. Bunlara iz elementler deniyor. Bakın insanın özellikle ihtiyaç duyduğu mineraller, mineraller neler? Kalsiyum kemik ve dişlerde bulunur. Kanın pıhtılaşmasında, sinirde impuls iletiminde, kasların kasılmasında görevli. Birçok enziminde kofaktörüdür. Kalsiyum vücutta en bol bulunan mineral. Dikkat edin, element demiyorum. Kütlenize en fazla katkıyı o sağlar demiyorum. Dikkat edin. Vücutta en bol bulunan bileşik su, en bol bulunan, kütlenize en fazla katkı sağlayan madde, element daha doğrusu oksijen, molekül sayı, atom sayısı açısından en bol bulunan hidrojen, kalsiyum ise mineral olarak en çok bulunan. Klor, vücutta su dengesini ayarlar. Sindirim sisteminde hidroklorik asiti hatırlarsınız. Hidroklorik asitin bileşenidir. Mide öz suyunda var. Magnezyum, dişte, kemikte bulunur. Birçok enzimin kofaktörüdür ama klorofilin de merkez atomudur. Bitki topraktan magnezyum alamazsa klorofil yapamaz. Yeşil olamaz. Fotosentez yapamaz. Fotosentez için bitki magnezyuma Bağımlıdır. Fosfor, değerli gençler, fosfat halinde nükleik asitler, A T P, fosfolipitlerde bulunur. Kemiğin yapısına katılır. Potasyum, özellikle bitkilerin bu stomalarının açılıp kapanması. Potasyum gerekli. Bunu A Y T'de göreceksiniz. Değerli gençler, yine sinirlerde impuls iletiminde, yani nöronlarınız uyarıyı iletirken sodyum ve potasyumun derişimlerdeki değişimle bunu yapabiliyor. Sodyum, sinirlerde impuls iletiminde, yine söylemiştim bunu. Yine vücudun sodyum klor olarak ozmotik basıncını düzenlemede görevli. Kükürt, değerli gençler, proteinlerin yapı taşları amino asitler. Doğada yirmi çeşit amino asit var. Bu yirmi çeşitten iki tanesinin yapısında kükürt var. Bu yüzden yaşam elementidir. Papa John'su hatırlayın. Krom, glikoz metabolizmasında, kobalt, B on iki vitamininin yapısında bulunur. Çünkü B on iki vitaminin diğer adı kobalamin. Kobalamin. Kobalt içerdiği için. Bakır, hemoglobin üretiminde görevli. Bu arada hemoglobinin ve miyoglobinin yapısında demir bulunur. İyot tiroksin hormonunun yapısına katılır. Bu klişe birkaç örneği böyle bilmeniz yeterli. Demiri, iyotu, kalsiyumu özellikle, magnezyumun klorofilin bir parçası olduğunu, demirin klorofilin sentezinde görevli olduğunu ama yapısında bulunmadığını habire sorar durur sorular. Demir klorofilin yapısında yoktur ama sentezinde görevlidir. Magnezyum ise klorofilin yapısında bulunur. Çok soruda göreceksiniz. Değerli gençler, diğer elementlerin görevleri bakın burada yazılı ama ben vurgu yapmam gerekenleri size söyledim. İyot, kalsiyum, sodyum, potasyum, magnezyum gibi. Bir de Papa John'su bilin. Element olarak, mineral olarak değil. Evet. Değerli gençler, asitler, bazlar ve tuzlar. Şimdi bakın, canlılar dış ortamdan inorganik maddeleri alırken, örneğin kalsiyum alacaksınız. Kalsiyumu veya sodyum alacaksınız. Sodyumu sodyum hidroksit olarak mı alırsınız, sodyum klorür olarak mı? Dikkat edin, sodyum klorür tuz, sodyum hidroksit ise bir bazdır. Asit ve bazın tanımını hepiniz biliyorsunuz. Ben burada canlılar için önemini vurgulayacağım ve siz bunu bilmeniz gerekiyor. İşte sulu çözeltisine hidrojen iyonu veren maddelere asit denir. Asitler organik asit de olabilir, inorganik asit de olabilir. Ancak biz burada neden inorganik bileşiklerde anlatıyoruz? Biz inorganik bileşikleri dışarıdan alırken asit baz tuz formunda alabilme şansımız var ve biz tuz formunda almayı tercih ediyoruz. Örneğin sodyum alacağım, klor alacağım. Sodyumu sodyum hidroksit olarak almıyorum. Sodyum klorür olarak alıyorum. Tuz.
Kloru hidroklorik asit olarak almıyorum. Sodyum klorür olarak alıyorum. Böylece pH'mi stabil tutuyorum. Bu yüzden bir de vücudumuzdaki gerçekle, vücudumuzda gerçekleşen, hücrelerde gerçekleşen kimyasal olaylar sırasında asitler, bazlar oluşur ve bunlar ortamın pH'sini değiştirir. Bu pH enzimlerin çalışmasını etkiler. Bizim asit bazla ilişkimiz bu. Biyolojik ilişkimiz. Yoksa kimyada ki konuları siz de biliyorsunuz. Bu arada değerli gençler, bakın limon suyu asit özelliği gösterir. Mide öz suyu asit. Kola, sirke asit. Biz bunları tüketiyoruz, dikkat edin. Ama kanımızın pH'si her ne hikmetse yedi nokta iki ile yedi nokta dört arasında stabil tutuyor. E dostum sen bak, mide hidroklorik asit pH'si iki civarında. Sen bunu midende var. Limon suyu içmişsin, pH'si düşük. Kola içmişsin, sirke pH'si düşük. E sen kanının pH'si bu. yedinin altına düşerse insan birkaç dakikadan fazla yaşayamaz. pH, kan pH'si yedi nokta iki ile yedi nokta dört arasında, pH yedinin altına düşerse, yedi nokta sekizin üstüne çıkarsa insan birkaç dakikadan fazla yaşayamaz. E peki pH'yi bu tolerans aralığında nasıl tutuyoruz? Bunları tüketmemize rağmen tamponlayarak, seyrelterek, kanda tampon bileşikler kullanarak. Bunlardan bir, kan, bir tanesi bikarbonat. Sevgili gençler, işte bizim asit, baz ve tuzlarla ilişkimiz bu. Yoksa diğerlerinin tanımını biliyorsunuz. Asitin, tuzun ve bazın tanımını ortaokuldan beri gördüğünüz şeyler. Ben biyolojik önemini, biyolojideki vurgusuna dikkat çekiyorum. Biliyorsunuz asitlerin bazlarla bir tepkimeye girmesiyle nötrleşme tepkimesi tuz ve su oluşur. İşte biz canlılar olarak hidroklorik asit, klor alacağız. Hidroklorik asit olarak almak istemiyoruz. Sodyum alacağız. Sodyum hidroksit olarak almak istemiyoruz. Çünkü biri baz, biri asit. Tuz olarak almak istiyoruz. Sodyum klorür. Bu yüzden gıdaların içine, içtiğimiz suyun içinde de bir miktar iyon halinde var. pH'yi stabil tutmak adına. Bizim derdimiz bu. Çünkü enzimlerimiz, metabolik reaksiyonlarımız belirli pH'de gerçekleşiyor. Ve biz bu pH'yi stabil tutmak zorundayız dostlar. Bunun için anlatılıyor size inorganik, inorganik bileşiklerde asit, baz, tuz. Anlaşıldı. Değerli gençler, organik bileşikleri başka bir videoda anlatacağım ama son kez şu soruya birlikte bakalım. Bilim insanları okyanuslardaki pH'nin geçmiş dönemlerde daha asidik olduğunu ispatlamışlardır.
Buna göre verilenlerden hangileri doğru olabilir? Okyanuslardaki O H iyonu derişimi giderek artmaktadır. O yüzden demek ki geçmişte asidikti, günümüzde asidikliği o kadar değil. Demek ki giderek artmış O H iyonu. Atmosferde artan C O ikinin bir kısmı okyanuslarda çözünerek karbonik asit oluşturur. Evet, bu karbonik asit de suda iyonlarına ayrılır. Hidrojen ve bikarbonat olarak hidrojen iyonu pH'yi düşürür. üç. Okyanuslardaki hidrojen iyon derişimi O H iyon derişiminden yüksektir. Evet, bu nedenle okyanuslar asidiktir. Bu durumda doğru cevap E seçeneğinde verilen bir, iki, üç olmalıdır. Sevgili gençler, bir sonraki konu anlatım videomda organik bileşikleri işleyeceğiz. O vakte kadar hoşça kalın.